Bir çocuğun yaşıtları gibi okula gitmesine engel değil. Farklı olabilir.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yetmiş iki okulda hayata geçirilen yüz özel eğitim sınıfı açılışı kongre merkezinde gerçekleştirildi. Program sonrası T V kırk bire konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, bu çocuklar için elimizden geleni yapacağız dedi.
Bu bir süredir üzerinde çalıştığımız bir projeydi. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber gerçekleştirdik. Okullarda özel eğitime gereksinim duyan öğrencilerin eğitim ihtiyaçlarına göre özel dizayn edildi. Ağır engelli, hafif engelli ve engel türlerine göre farklı farklı sınıflar dizayn edildi. Bu sene yüz, önümüzdeki sene yüz elli altı olmak üzere toplam iki yüz elli altı tane sınıfın kentimizde hizmet etmesi için çalışmalar yürütüyoruz.